Merhaba arkadaşlar. Bugün biz beraber Murder Mystery 2 oynayacağız. Ama sizlerden tek bir ricam var. Bir like atma. Bu arada ben bilgisayardan oynayamıyorum Mobizen uygulamasını. Yok çünkü bilgisayarda Mobizen uygulaması virüs falan bulaşabiliyor. Bazen ben virüsünü buldum sizin için. Siz de bana yardım edin. Yani virüs bulaşmış olabilir ama video çektiğime göre virüs bulaşmadı galiba. O yüzden sizlerle beraber Murder Mystery oynuyoruz. Bu videoda sizden ricam var. 1000 like gelebilir mi bu videoma? Gelebilir. Gelmez ki siz böyle dediyseniz. Çünkü siz beni kırmak için varsınız yani. Gerçi kırmak için yoksunuz lan. Bir videomu gördüm. 2.6 bin izlenmiş shorts videosu gördüm. Bu da normal ikinci videom olması gerek. İlk videom başka uygulamayla kullanıldı. Telefondan oynuyorum. Tamam arkadaşlar. Neyse. Başladık arkadaşlar oyuna. Şimdi sizlerle beraber oyun oynuyorduk en son arkadaşlar. Activate konuşabilir. Oo. Cadılar Bayramı mı gelmiş? Aa. Uzun süredir oynamadığım için. Bu arada sen abi sesin erkek gibi görüyorsun ama kız karakterin var da sen yoksa ay mısın diyenler olabilir. Değilim kanka. Değilim. Kız arkadaşımın hesabını kullanıyorum. Bilgisayara annem izin vermiyor. Anladınız mı? Neyse. Şimdi bilgisayarda da Mobizen uygulaması kullanılmıyor. Bu arada Mobizen demişken sizlere Mobizen uygulamasının nasıl olduğunu tanıtayım. Arkadaşlar Mobizen uygulaması çok eğlenceli bir şeydir. Onu kullanın ama telefondan kullanın mutlaka, çok eğlenceli bir oyun. Reklam değil ama ben nedense reklam söyledim az önce. <laughs> Daha yeni başladım, reklamın nasıl olduğunu ben nereden bileyim Roblox YouTube Erman. Ya masum çıktı, o kadar bir de heyecanlanmıştım ya. Neyse. Mobizen'de ses gözüküyormuş. Öyle söylediler. İnşallah gözüküyordur. Gözükmezse <laughs> tövbe tövbe. Ne oluyor oğlum? Sesim çok geliyorsa beni uyanın. Gerçi ben işleyeceğim videomu en sonunda.
Ayol, yaşın ne yapıyorsun ayol? <laughs> Neyse. <laughs> Arkadaşlar bu video bağırmakla geçebilir yani. O yüzden eğer bağırırsam kusura bakmayın. Zaten çocuklar için değil bu video ama ben çocuğum. Çocuklar için değilse ben çocuksam nasıl o... What the hell no? Neyse ben çocuklar için olmazsa başladım. Çünkü katil yani. Katil falan var. Bu arada yaşım kaç diye soranlar varsa eğer. Arkadaşlar yaşım 16 16 hatırladım şimdi. Sesim çocuk gibi gidiyorsa çok pardon. Sesimi çocuk olarak değiştirdim de ben. Ay bunu deyince aklıma şey geldi. Eren var. Eren ne lan? Kesin çok kötü gelecek. Şu anda çok güzel geliyor kulağıma ama kesin böyle gelecek. I will Kelly, get it probably Kelly. Lan burada adam vardı. Burada adam vardı. O nereye kaybolmuş? Survivor mu? Acun abi geliyorum yanına Acun abi. Survivor mı? Git. Aa! Gerizekalı. <laughs> Tak neymiş? Ya vur vur! Annem hep ne diyordu söyleyeyim mi? Ne sormuş lan buradan o oyunu oynamak? Bence de sor yani, oynanmıyor ki. Woo! Son birer kazandı. Woo! Bağırdığım için çok pardon. <laughs> Neyse arkadaşlar, biraz az sürmüş olabilir 6 dakikalık ama yani. Neyse biraz daha oynayalım. Ağzımızın tadı kalmadı bir an. Neyse hadi. Bu da son bölüm olsun. Bunu da oynayalım. Yeter yani. İlk videom benim Minecraft oldu. Çünkü canım istedi Minecraft çekmeyi. Videoyu çekmeyi. Baldi Batkın şakası gibi bana da yapmayın lütfen. Bu arada Baldi Batkın'ı da bırakın lan. Neymiş? Neyi çekeceksin abi? Videoyu çekeceğim. Adam videoyu çekeceğim diye ağaçı yamuldu de ya. Bir de internetim çok güzeldi. Tam katil geldi da gibi seviniyorum. Ama bir bakıyorum. Maaşıma ah. Maaşıma ah. Neyse arkadaşlar, eğer kaybedersem, direkt kaybedersem bitecek videom. Kaybedemezsem bitmez. Bu arada Murder Mystery'nin devamı gelmesi için like atın ve abone olun. Benim de çok sevdiğim bir oyun. Yani size cevabım bu. Aku sayang, kamu juga sayang, tapi sayang tetap berjalan. Göklerde kartal gibiydim. Kanatlarımdan vurulmadım. Göklerde kartal gibiydim. Neyse uzaklaştıracağım. Aku sayang, kamu juga sayang, tapi sayang tetap berjalan. Ha aha aha, kamu juga sayang, tapi sayang. Hatta arkadaşlarım berjalan, yahan yahan, kamu juga sayang, tapi sayang tetap berjalan. Hahan hahan ha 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 han hahan hahan tetap berjalan. Sonra.
İnşallah ölmem yarabbim. Aku sayang kenapa cacat? Fıçık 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 fıçık. Kesin lan seni. Geliyorum lan. Ya katil değilim ki. Aku sayang lagi. Ya sen beni vurursan yani. Ne oldu lan? Ne oldu lan? Neyse arkadaşlar, söz sözdür. Bitti videomuz ama ne yaşadım ben? Ne yaşadım az önce ben?